Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Bakalım arkadaşlar, Among Us oyununda katil mi çıkacağız yoksa şey mi çıkacağız? Katil yani imposter mı çıkacağız arkadaşlar? Bunu göreceğiz. Şimdilik arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videomuzdayız ve Among Us sesini full kapatayım. Açpet diyelim. Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar yükleniyor. Ben bu yüklemeyi tamamladıktan sonra size ulaşacağım. Evet arkadaşlar, tamamlandı. Gördüğünüz gibi şu anda oyunu alacağız. Continue diyelim. Online diyelim şöyle. Hemen şöyle arkadaşlar public diyelim. Adamlara da katılalım. 3 imposter diyelim arkadaşlar. Bu maçta imposterlık oynayacağız. Hadi bakalım, en yüksek gece şu anda buymuş. Hadi bakalım girelim. Ha, bunlar oyundaymış diyor. Hemen. Aa bak, buna girebiliriz. İnşallah oyunda değildir. Abi bunlar da oyunda. Arkadaşlar şöyle yüksek birisini bulmamız lazım. Ben 2000 dostluk yapacağım. Değiştirelim. Hadi bakalım. İnşallah oyunda değildirler. Abi bunlar da oyunda. Allah'ım. Şöyle. Aa bak, bunlar oyunda değildir diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, oyunda değilmişler. Eşimden yer piyasada. Benim karakterim neden pembe? Aa arkadaşlar oyun başlıyor. Hadi bakalım, 2 impostor olacak. 2 maç oynayacağım bu arada.
Okul öncesi dönemmiş.
Bakalım ne olacağız, çok merak ediyorum. Şöyle şunu da şuraya alalım. Ne olacağız? Imposter olduk arkadaşlar. İlk elde. İlk elde imposter olduk. Birader şunu şuraya çek. Abi yemin ederim ilk elde imposter olduk. Uy, nasıl lan? Şu adminde biri var mı? Yok. Adminde biri yok. Arkadaşlar oyunun hızını da bu arada kontrol edemiyorum. Bu arada oyun sahibine sesleniyorum. Neden bunu yaptın? Oyun. Bak orada biri çıktı. Oğlum neden beni öldürmeme izin vermedin ya? Öldürsem var ya efsi olur ha. Ah, sabotaj geldi şöyle. 1 4 2 10 4 yaptık, ok dedi bana. Abi bunlar yapmıyor mu abi? Bunlara abi tak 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 tamam. Ben böyle oldum arkadaşlar çünkü sahte görevler falan. Aa bak, adam gözümün önünde vente girdi.
Arkadaşlar bakın üstünde bizim katilliğimiz yazıyor. Aa, emerging dedi. Neydi arkadaşlar? Hiçbir kimse ölmemiş. Evet arkadaşlar, ilk elimizde şey çıkalım. Arkadaşlar
Baran, vantilatörü buraya getirir misin aşkım?
Bir tane sonra getiririm. Hemen arkadaşlar şöyle krev diyeyim. Siri diyeyim, ben Siri'ye vereceğim arkadaşlar. Siri dedim ben arkadaşlar. Hemen. İnşallah arkadaşlar. Fethi Bey video. Arkadaşlar Filit Tubal gözünün önünde ben. Bu arada birisi ölmüş, oyundan çıkmış. Fit Tubal, Fit Tubal. Fit Tubal gözümün önünde vente girdi diyor. What diyor. What diyor? Skip vote diyor abi, atlayın diyor. Bana vermiş miyim lan? Abi ben de verdim oyumu şu an. Skip is what remaining diyor. Abi atlayın diyor. Bak şu publicate'e atlayın diyor. Kre diyeyim. Lan ben niye mi dedim? Kre diyeyim. Ya da bir şey. Abi ne niye rapat diyorum?
Barancığım, sen benim dediklerimi neden dinlemiyorsun? Buraya şey getir dedim ya. Vantilatör. Hadi.
Evet arkadaşlar oyuna bir geçtik ve şu anda hiçbir kimse atılmadı mı atıldı mı bilmiyorum ama arkadaşlar buradan şey sesleniyorum. Arkadaşlar sadece yakında olabileceğim. Abi 1 kilo öldüreyim bari ya. 1 kilo. Admin'de birisi var mı? Admin'de öldürebilirim derken admin'de birisi yok. Bak şu direme denen kişi öldürdüm. Ve yes. İlk maçımız kolay bitti ve level 2'ye geçtik. Play again dedim. Exit game dedim ve Find Populace'a girdim. İnşallah 3 katillikten birileri vardır diye düşünüyorum. Çünkü olmazsa nasıl olacağız anlam. Ya bunlar da oyundaymış abi. Kimler şey ya. Ama mal mısınız? Değiştir. Aa bak. Bunlar var kesinlikle oyuna giremez ha. Gerçekten bak diyorum. Ne dedim? Aha bir anda 13 kişi olmuş arkadaşlar. Ben bu arada bu Wikiplay. Aa bak bu kontrollü. Evet abicim başlatabilirsin 3 katilliği. Evet arkadaşlar bir tane daha katil çıkarsak gerçekten gerçekten abi. Var ya deliririm ha. Başlatsana.
Şöyle arkadaşlar giyelim. Şöyle kalp mi olsun yok polis olsun. Karakterlerimizi düzenleyelim. Şöyle şey olsun. Eyüp dedim. Şapka arasında şapka olsun. Evet, adımızı değiştiremiyoruz. Adımızı değiştiremiyoruz. Ve şu arada arkadaşlar şey olsun. Evet. Başlatsana. Aa, evet başlatıyor. Bak arkadaşlar benim sihrim. Dın dırın dın. Ne olacağız arkadaşlar? Çok merak ediyorum bu arada. İnşallah crafting oluruz diye umuyorum. Çünkü crafting olduğumuzda unuttum artık crafting olmayı ha. Bir de şimdi imposter çıkıyormuşuz üçümüz. Uy, öyle bir şey olur ki. Manyaklık olur ki. İki imposter koymuştuk. Daha almamıştık.
Teşekkür ederim. Tekrar aynı dersi
İki imposter olmuştuk. Şimdi de abi ne zaman başlayacak? Oyun bakalım. Aa, tamam. Evet. Crafting olduk.
atacağım şimdi hocam aynısını.
Evet. Hadi bakalım. Emergency diyor abi, neden mi emergency tek? Abi ajan alacağım katil ya. Acaba acam diyorum artık adama. Acaba acam katil. Şöyle craft diyelim. Acaba acam nerede? More. Acaba acam. Acaba acam dedim. Acaba acam. Acaba acam dedim. Acaba acam nerede? Şurada ben bunu oy verdim çünkü neden direkt basıyor yani? Onu anlamıyorum ben. Arkadaşlar bu arada hastayım. Hiçbir kimse görevlerini yapmamış mı? Ben görevlerimi bitiriyorum ya. Arkadaşlar bu arada telefonum sarı. <gasps> Keşke sarı lacivert olsaydı. Ver alevi yansın her sorunu ver dine değil. Abi adı ve cama verin çünkü adı cevap neden? Abi bu arada Sementsel oyundan çıkmış. Vote vote diyor. Atlayın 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 diyor. Skip vote diyor. Skip vote. The Lord diyor. Adamın ismi The Lord. Kanka sen en iyisi bir sus ya. Admin. Admin. Admin kim lan? Şöyle arkadaşlar. Vuha yazalım şöyle. Met by. Abi bunlar ne diyor ya? <coughs> Pitwall'u diyor. Kim diyor Pitwall'u? Tamam, Wikipelki.
Sözleri olmayan kukla konuş.
Pitwall'u buldum bu arada arkadaşlar. Ortadaki sarı. <coughs> Oha. Herkes atma cami varmış lan. <coughs> Bakalım katil miymiş? <coughs> Ne? <coughs> Abi kan yemin ediyorum arkadaş hastayım. Weapons da buldum abi şimdi.
Sussana.
3 katil geliyormuş, öldürüyorlarmış bizi. Uy. Upper elektrik konuşamıyorum. Elektrik abi. Elektrikte bir tane görevim varmış. Elektral diyor. Evet, burada bir tane görevim varmış. Usta diyelim. Evet, task complete dedik. Total task complete. Acaba neredeymiş bakayım. Admin de olsa çok güzel olur yalnız ha. Ya da kötü olur çünkü o görevi beceremiyorum. Task diyeyim. Şöyle bir de burada varmış. Evet abi bak bu görev Among Us'ın en kolay görevi bu. Şöyle task'ta diyelim bir. Upper Engine'e gideceğiz şimdi. Upper Engine ne ya? Şimdi bir de nerede artı? Kafeteryaymış burası. Bak kameradan biri bizi izliyor arkadaşlar. Bakın kırmızı nokta var derken kameradan izlemeyi bırak. <gasps> Death rapor buldu arkadaşlar. Kim ölmüş?
Pis beni kort.
Uy. Uy, uy. Abi bu ne? <coughs> Abi ben Pitwall'dan şüpheleniyorum. Pitwall diyeyim şöyle. Pitwall nerede? Pitwall, evet Pitwall. Ya da skip mi desem abi oyladım artık. Might Nedet diyor. Might Nedet kim? Oylar eşit verdi arkadaşlar ama anlamıyorum abi. Skip skip vote verecek. No fazla ejected değil. Eşit oylar verelim diyor. 3 imposter kaldı. Abi 3. Abi 3 tane hemen abi. Kafeteryada bir tane görevim. Aa. Aa işte bu. İşte bu yes. Ya senin görevi bu. Arkadaşlar kablo birleştirme. Siz bu görevi seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Navigasyon nerede ya? Navigasyon diyor.
Abi o görev, sakın o görev olmasın, sakın. Hayır, hayır. Hayır ya abi, burada geliyorlar, öldürüyorlar ya. Emergency metinlere bakayım. Hiçbir kimse ölmemiş diyor. Bence Rakujen'e ya. Ben de Rakujen'e vereceğim. Abi ben yargı dağıtıyorum şu anda. Rakujen'e dedim. İnşallah Rakujen'edir abi. Ben katil çünkü Rakujen'e olduğundan çok şüpheliyim çünkü. Şu anda kafeteryada benim bir görevim var. Kafeteryada benim görevim var. Ufbar Engin. Bak Ufbar Engin oradaymış. Navigagon diye bir tane görev varmış. Orada gideceğim. İnşallah görevlerimi bitirmeden ölmem diye düşünüyorum. Ben Rakucese'ye versem mi vermesem mi kararsızım ama skip vote mu desem, skip vote deyip ama abi onlarla misafirleri koruyamam. 3 katil var, 4 tane masum var, uzaylı var yani. Diğerleri ise manyak Mars yaratıklar. Ben Mars yaratıkları diyeceğim ona. Abi tek ben oy vermedim. Ben Rakucese'ye veriyorum abi. Abi eşit oy veriyorlar bakın. Fark ettiniz mi? Ay hastayım ya. Abi gerçekten şu anda inanamıyorum. Bu video arkadaşlar çok ama çok izlenme bekliyorum.
Seni Vanessa'nın oyun terapisti grubuna aldım. Yeni derste haber ver demiştin ya.
Bir tane kafeteryada görevim vardı. <coughs> İki tane var.
Ya yeter.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten de çok hızlı gidiyoruz. Abi başka kafeteryada görevim var mı derken burada varmış. Evet. Uy, Pitbull demiştim abi ya. Evet arkadaşlar, çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çünkü çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi de çok seviyorum. Bay bay.